Süpermen, abla ne yapıyor? Bisiklete mi biniyor? Wow! Çocuklar, Ada kuzeninin bisikletine biniyor. Nerede var? Aa, inekler kaka yapmış buraya çocuklar. Ada gördün mü? İnekler kaka yapmış, Süpermen gördü. Bakayım elbisene. Wow, Ege. Kırmızı, sarı, mavi. Çok güzel bir Süpermen kostümü bu. Pelerinin nerede?
Beni izleyin hadi.
Pelerinin nerede?
Beni izleyin çocuklar.
Evde mi kaldı? Ada, hadi sür bakalım bisikleti. Yakala onu Süpermen. Wow, yakaladı. Çok güçlü Süpermen. Süpermen bisikletin önünü kesecek birazdan. Süpermen bisikletin önünü kesecek birazdan.
Ege ya dikkatimi bozuyor.
Evet. Dikkatini mi bozuyor? Ama o Süpermen o kızım.
Düşerim.
Düşmez, seni korur o. Değil mi Ege? Evet Ege, birazdan bisikleti yakalayacak Ege. Ege yakala bisikleti. Yakala bisikleti. Aferin, çok güçlüsün.
Ama durmak istemiyorum ki.
Ablam durmak istemiyormuş Süpermen.
Sen oradan gel. Ege 2, ben 2.
Nasıl? Wow. Harikasınız çocuklar. Süpermen'in gücüne bakın ya.
Ege yapma.
Oo, Süpermen, Süpermen sinirlenme. Sinirlenme. Evet, sıra şimdi Süpermen'de sanki.
Ege 2, 2.
2-2 değil, tek tek. Tek tek. Süpermen kızar sana.
Ege 2 tane olsun ben.
Hayır. Hayır, 2-2 değil, tek tek sırayla. Sırayla değil mi Ege? Evet sırayla. Ada. Bisikletten iner misin? Süpermen yakala, koş onu. Yakala oğlum. Yakala Süpermen. Süpermen git onu yakala, arkasından tut. Beraber gidelim, gel. Gel. Beraber koş. Koş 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 koş. Önüne bak, önüne. Önüne.
Bekle.
Bisikletimizi neden kaçırıyorsun?
Tamam ya. Bekle.
Bisikletimizi kaçırıyor.
Bekle.
Ne oluyor ya? Kavga etmeyin çocuklar. Ağlama. Süpermen ağlamaz. Hayır. Süpermen. Hayır ağlama. Ağlama. Tamam iniyor şimdi. İniyor. Yakala onu Süpermen. Yakalamayacağım mı? Sinirlendin mi? Bakayım kaslarına. Kaslarını göster bize bir. Kaslarını da göstermiyorsun. Ne oldu? Gitti. Aa. Wow. Ne kadar güçlüsün. Ama Süpermen ağlamaz. Evet Süpermen bisikleti aldı. Evet Süpermen. Oo Süpermen geri geri mi gidiyorsun sen ya? He?
Bırakma.
Wow, Süpermen'e bakın. Aa, ne yapıyorsun? Süpermen'i rahat bırak. Aa, Süpermen seni tutuyor. Süpermen, dön bakalım oradan Süpermen. Evet, gücünü göster. Bisikleti kaldır havaya döndür. Evet, bisikleti kaldır havaya döndür görelim. Hadi, seni bekliyoruz. İndi, Süpermen indi. Ayaklarına dikkat et. Ayaklarına dikkat et oğlum. Evet. Hop, çevirdi bisikleti Süpermen. Ne kadar güçlüsün.
Ben de çevirebiliyorum.
Evet, sen zaten daha güçlüsün Ege Süpermen, ne oldu? Binemedin. Evet. Hop. Zıpla. Hop. Evet. Hoppa. Aşağı doğru gel bakalım. Hadi. Ne oldu? Ayaklarını pedaldan çekme ama Süpermen. Pedala koy ayaklarını.
Tamam, ben tutuyorum seni, hadi. Devrilmez, devrilmez bu bisiklet. Çocuklar, bisikletin dengesi biraz bozuk arka tekerlekleri, o yüzden devrilir gibi oluyor. Süpermen biraz şey yaptı. Heyecan yaptı. Evet süpermen hop atladı. Ne oldu?